Asla yalnız olma. Sen sadece yalnız olma. İsrilole sen iyi ki yalnız olma. Hep benimle ol, sadece benimle. Sen yasa ve ben yasayım. Tanıdığım herkesi seviyorum. Ve bu gitarın sesini duyan kimse yalnız değil. Herkes YouTuber olabilir. Ama ben de bir YouTuber'ım. Level bir YouTuber. Sen de bir YouTuber ol. Ve YouTube plaket kazan. Videonun sonuna kadar. Videomuz bu kadardı. Şimdi müziğimi beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.